Herkese merhabalar, ben Ceren, bildiğiniz üzere. Bu benim ikinci vlogum. İkinci vlogda ne yapacağım? Bugün saçlarımı yıkadım dün. Ee, bugün saçlarım ve makyajım hakkında birkaç e, bilgi ve öyle, öyle şeyler yapacağım. Bilgi ve makyaj falan yapacağım. Heyecanlıyım. Ee, doğum günü vlog da çekeceğim. Doğum günü vlogundan e, önce iki tane daha vlog çekebilirim. E, başlayalım o zaman. Şimdi gidiyoruz. Hoş geldik. Evet. Bugün e, ilk önce saçımızı düzleştiriyoruz. İlk önce makyaj yapacağız. Evet. Aldım. Bu gözlük kutusu görüyorsunuz. Anahtarlık da var kardeşimin. Şimdi bunun içine ben e, normal şeylerimi doldurdum. Üç seti vardı bunun. Bir bu fırça, şey, e, allığın fırçası. E, fondötenimi dağıtmak için bir sünger. Ayrıca bir toka koydum. Nemlendirici krem, fondöten, far fırçası, ruj, mavi ve siyah iki taraflı göz kalemi, kurşuna benzeyen siyah göz kalemi. Böyle. Bir de özellikle rimel. Başlayalım. İlk önce saçlarımızı şöyle bir geri alalım. Aldık. İlk önce bununla başlayacağız. Nasıl tutulduğunu bilmiyorum ki. Böyle. Ne bu? O, e, The One yazan bir fondöten markası. Ben çok sürmek istemiyorum. Çok sürmek istemediğim için bakın şöyle buraya az bir şey koyacağım. Buradan yüzüme dağıtacağım. İlk ürünümüzü koyuyoruz. Böyle. Ben parmaklarımla koyup ondan sonra dağıtacağım. Birazcık da parmaklarımla dağıtacağım. Çünkü süngerimin çok kirlenmesini istemem. Hiç hoşuma gitmiyor. Masaj yaparak dağıtmayı tercih ediyorum ben. Burada da bir ayna var. Ona da bakabilirim. Şu gözlerimin altlarını süreceğim biraz. Şarjım bitiyor. Gözlerimin altını sürüyorum. Şöyle. Birazcık burnumun e, kenarlarına sürüyorum. Burnumun ucuna sürdüm. Şimdi ilk önce elimize dağıtalım, ondan sonra diğerimize. Fazla geldiyse ben bunu peçeteyle alıyorum.
Evet, şu an hafiften dağıtıyorum. Şimdi fırçaya geçiyorum. Bir dağıttım. Şeyim nerede? Fondöten. Sünger. Çok olanları da alıyor bu. Arkadaşlar benim far göstermedim. Neden far göstermedim? Bir de allık göstermedim. Allığın fırçası var yok demeyin. Fırçası var kendisi yok demeyin. Çünkü benim bir fikrim var. Eğer makyaj malzemelerinize far, e, allık yoksa yap, e, şey yapabilirsiniz. Şimdi e, ruju şöyle açalım ilk önce. Şimdi dediğim gibi ve fırça olmalı. Şimdi bu fırçayı şöyle göstereyim. Ruja alıyorsunuz. Sonra gözünüzün artık ne, e, ne kadar sürmek isterseniz o kadar sürün. Ben böyle yapıyorum çünkü far çok kullanmayı sevmiyorum. Çok gözümü karartıyor. Şimdi sürelim. Eğer böyle fırçanız yoksa e, şeyi de kullanabilirsiniz. Resim defter, e, resimle sulu boya yapmak için e, sulu boya fırçalarını kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Pembe pembe. Bilmem görebilir misiniz? Şimdi ikinciyi yapıyorum. Burada biraz az geldi. Bunu da yanaklarımı da pembeleştireceğim. Bakın. Çok güzel bir şekilde oldu. Bitirdik. Şimdi bunu da bir yandan temizleyeceğim ama neyle? Şöyle bir kağıdım var. Temizledik. Bunlar e, rujumun kenarlarını da yapabilirim. Şu elimi de daha fondöteni. Şimdi ne yapacağız? Göz kalemi kullanmak istemiyorum çünkü dışarıya çıkmıyorum. Sadece günlük bir makyaj yapacağım. Şimdi rujumuzu sürüyoruz. Şöyle. Neydi bu? Avon'un bir ruju.
Evet. Rujumuzu da sürdük. Şarjım bitiyor. beş kalmış. Şimdi bunu da sürüp bitiriyorum. Çünkü şarjım bitiyor bir yandan. Ee, ve saçımı da başka bir vlogumda çekerim. üç vlog çekerim. Ne olacak ki? Gördüğünüz gibi her şey yapılabiliyor. Bakın bitmek üzere olan bir şöyle rimellerinizi atmayın. Bunu sıcak suya kapalı bir şekilde koyun. Ya da isterseniz şöyle şu şekilde tutabilirsiniz. Şu şekilde. Öyle. O şekilde tutabilirsiniz. Kirpiklerim benim zaten uzun. Daha çok uzatıyorum. Tamam. Şimdi bu da bitti. Son olarak bu kaldı. Şunu hemen böyle yapalım. Bakın sadece değdiriyorum veya sürüyorum böyle. Biraz süreceğim. Tamam, bitti. Şimdi diğer taraf. Böyle de süreyim biraz kaldığı için. Bakalım nasıl olmuşuz. Gayet güzel oldu makyajımız. Ben beğendim. Siz nasıl değerlendirebileceksiniz? Yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Birazcık daha dağıtalım. Tamam. Neler kullandık? Neler? Şarjımıza da bakalım bir yandan. üç. Tamam. Neler kullandık? Rujla farı bir kullandık. Rujla e, allığı bir kullandık. Bunlar bir. Fondöten kullandık. Elimize sürdük. Elle fondöten kullandık. E, ondan sonra süngeriyle kullandık. Rimel kullandık. Göz kalemi kullanmadık. Şimdi bu nemlendiricini de süreceğim ve bitireceğim. Nemlendirici çok güzel nemlendiriyor. Alabilirsiniz siz de. Neymiş bu? Dalan diye bir markası var. Ve burada makyajımız bitti. Saç vlogu içinde bir seferki vlog bekleyin. Hepinize görüşmek üzere.